Bakın 1 Ekim itibariyle yeni bir gelişme yaşanacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak. Geçen sene Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında olaylar olmuştu. İki olay. Birinci olay, Devlet Bahçeli DEM heyetinin elini sıkmış ve yeni sürecin başlangıcına ilişkin ilk ipucunu almıştık. İkinci olay, o zaman normalleşme vardı. Cumhuriyet Halk Partisi grubu Erdoğan'la gelmesiyle beraber ayağa kalkmıştı. Ama bir yılda çok şey değişti. Özellikle de milat 19 Mart süreciydi. Şimdi bu yılki açılışa bakalım. Bu yılki açılışta CHP meclis açılışına katılmama kararı aldı.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel.
Bu milletin sofrasından kalkıp Trump'ın sofrasına oturanlar, ondan icazet alanlar, Cumhurbaşkanı adayımıza, Ekrem İmamoğlu'na, geleceğin iktidar partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne darbe yapmaya kalkıştılar.
CHP lideri Özgür Özel millet iradesine sahip çıkıyor mitingi için Afyonkarahisar'daydı. CHP'nin 1 Ekim'de meclis açılışına katılmayacağını da CHP sözcüsü açıkladı.
Biz Cumhurbaşkanını meclis açılışında ne oturarak ne de ayakta karşılamayız. Zira bizim nezdimizde meşruiyetini yitirmiştir.
2024 1 Ekim'de CHP normalleşme adımı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı mecliste ayakta karşılamıştı. Ekrem İmamoğlu ile birlikte 17 CHP'li belediye başkanı ve onlarca bürokratın tutuklanması, CHP İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanması, CHP kurultay davası. Ana muhalefet 4 gün sonraki yeni yasama döneminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı protesto edecek. Meclis açılışına katılmayacak.
Meclis açılışında kendisini ne karşılayacağız ne de uğurlayacağız.
Bu darbeciler hep Amerika'dan icazet alır. 31 Mart'ta seçimleri kaybedince 19 Mart darbesine kalkışanlar Trump'ın bizim çocuklarıdır.
CHP lideri Özgür Özel, CHP'li belediyelere yönelik operasyonların siyasi olduğunun altını çizdi. İmamoğlu ve diğer CHP'li belediye başkanları hakkındaki iddianamelerin hala yazılmamış olmasını hatırlattı.
Ekrem Başkan'a, arkadaşlarımıza atılan iftiraları, ailelerine yapılan zulümleri yargılamak için o iddianameleri sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik konser soruşturması da gündemindeydi Özel'in.
Mansur Başkanımıza saldırı başlattılar. Güya konserde usulsüzlük var diye yalan atıyorlar. Tertemiz insanlara bu iftirayı atıp Mansur Başkan'a uzanmaya çalışıyorlar. Mansur Yavaş'a uzanan kirli elleri bu millet kırar.
CHP lideri Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın arkasında halk var dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir kez daha erken seçim resti çekti.
Erken seçim istiyorum. Erdoğan'a sesleniyorum. 28,5'tan 29 Erdoğan. Seni orada artık oturtmam.
Oturtmayacağız. Ama ben seni oturduğun koltuktan kaldırmak için hakimlere, savcılara güvenmiyorum. Polise, askere güvenmiyorum. Ben sadece ve sadece millete, demokrasiye güveniyorum.
Cumhurbaşkanı meclise gelecek ama ana muhalefet partisi meclise gelmeyecek açılış toplantısında. Bu aslında ta 1946'dan bu yana tartışma meselesidir. İsmet İnönü ilk Cumhurbaşkanı olunca Demokrat Partililer ayağa kalkmıyorlar. O tartışma daha devam ediyor bugünlere kadar. Ama şu sıkıntıyı yaşıyoruz. Cumhurbaşkanı ve Başbakanlık gibi iki kurum vardı Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana. Atatürk'ün başbakanı İsmet İnönü'ydü. Dolayısıyla ikili bir yürütme aygıtına alışkındık biz. Daha kaldı ki Osmanlı'da Osmanlı padişah bir de sadrazamı vardı. Şimdi padişah veya cumhurbaşkanı devletin kutsallığını temsil ederdi. Kemal Tahir'in ifadesiyle devlet ana oydu. Bir de yeryüzünün yöneticisi vardı, başbakan. Ona ise her türlü siyasi sataşma serbestti. Şimdi bizim son 10 yıldır yaşadığımız hem kutsal olan hem yeryüzünde olan hem Sezar'ın hakkı hem İsa'nın hakkı tek koltukta olunca dokunamıyoruz, yani eleştiremiyoruz veya oraya söz söyleyince devletin kutsallığına zarar vermiş oluyoruz ve idarenin tarafsızlığı lekeleniyor. Yargının bağımsızlığı tartışma konusu oluyor, yürütmenin tarafsızlığı, idarenin tarafsızlığı tartışma konusu oluyor. En son işte bu tartışmalı kısmı Ankara'daki soruşturmada